Hoş geldiniz Agah Bey.
Hiç hoş gelmedim Seher Hanım. Damla.
Baba ben ne diyeceğini biliyorum.
Herkes otursun. Kızın nerede Seher Hanım?
Bebeğin altını değiştiriyor Agah Bey. Gelir şimdi.
Servise başlayayım mı Agah Bey?
Sonra. Önce benim bir çift lafım var. Kızın köşke dönecek Nurten. İçin rahat olsun. Bu evde yaşanan rezilliklerin içinde yine de en masum olanı o.
Hoş geldin dedesi. Ama biz uyuduk.
Koy o masumu oraya. Sizin rezillikleriniz de daha fazla kirlenmesin Sübyan. Koy.
Pardon. Anlamadım.
Şimdi anlarsın. Ceren'e boşanması için çok iyi para ödemişsin Nedim. Şimdi diyeceksin ki kendi hissemden verdim. Verdirtmem. Verdirtmeyeceğim de.
Agah Bey, bu benim yasal hakkım.
Yasal hakkı. Öyle mi? Daha önce de Şeniz'den çek almıştın. Ben durdurdum. Nedim yetmiyormuş gibi şimdi de Cenk'in hisselerinin yarısını istiyormuşsun. Doğru mu?
Doğru. Çünkü senin oğlun benim çocuğumu babasız bırakıyor. Oğluna sahip çıkmıyor.
Onu bana değil, babasına soracaksın. Oğlumun koynuna girip ondan hamile kalmadan önce düşünecektin bütün bunları. Sen ne doymak bilmez arsız, ne kan emici bir şeytansın be. Oldu olacak her şeyimizi sana verelim. Yetmedi canımızı da al bari.
Yeter. Yeter. Ben sizin torununuzun annesiyim. Yeter Agah Bey.
Sen, ana. Sen ve analığı hiç yan yana koyamıyorum da. Sen daha doğurmadan vazgeçtiğin bebeğin anası oldun şimdi, öyle mi?
Agah Bey. Tamam, ben de kızgınım. Ben de affedemiyorum ama bu kadarı fazla değil mi? Yapmayın.
Az bile Seher Hanım. Az. Al bak. Kızının imzaladığı belgeler. Daha bebeği doğmadan Şeniz'le yaptığı anlaşma. Doğurduktan sonra parayı alıp tüm hakları babaya devrettiğine dair yaptığı anlaşma. Anladın mı Seher Hanım? Şimdi bırak torunumu, defol git bu evden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.